Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Memlekete gitti.
Son dakika bir haber geldi. E Y T'ye gireceğiz artık.
Tabii.
E Y T'yi konuşuyoruz. E Y T'yi neden konuşmamız lazım? Efendim aslında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ne söyledi? Dedi ki bakın, bakın efendim Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bir uyarısı var. Dedi ki ben dedi seçimi kaybetsem de yine dedi ben E Y T'yi getirmeyeceğim. Şimdi ben buradan biliyorum Sayın Cumhurbaşkanımız çok duygusal. Ama şimdi E Y T'nin gelmesinin neden gel- gelebileceğini iki bin yirmi bir yılında emeklilikte, erken emeklilikte yaşa takılanların aslında yaşa takılan kalmadı biliyor musunuz? Aslında yaşa takılan yok yani. beş yıldır yaşa takılanı konuşuyoruz ve onlar her ay geçtikçe E Y T emekli oluyor. Dolayısıyla halkımızın dilinde E Y T'de yaşa takılma diye bir söylenti var. Bunu gelin hep birlikte bir açıklayalım. Bakın bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi Yaşar Okuyan'a bir bakarsanız, Yaşar Okuyan'ın hangi tarihte Çalışma Bakanlığı yaptığı tarihi bulursak, sevgili yönetmenimden rica ediyorum, Bilal Özbilge, Emre Bey içeriden bana mutlaka söyleyecektir. Yaşar Okuyan'ın Çalışma Bakanlığı yaptığı dönemi baktığımızda o tarihte bize aslında E Y T'yi getiren Sayın Yaşar Okuyan'dır. Bakın buraya yazıyorum. Yaşar Okuyan. Peki ne yapmıştır? Bakanlık yapmıştır. Neyin bakanlığını yapmıştır? S G K'nın, S S K'nın bakanlığını yapmıştır. Peki neyi kabul ediyor Sayın Yaşar Okuyan? Ben diyor E Y T'yi ben getirdim diyor ben. Bunun sorumluluğu diyor bende diyor. E peki şimdi size sormak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bunun neresinde? Neresinde? Hiçbir yerinde. E Y T ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın hiçbir kabahati olmadığı halde neden küsüyoruz, küstürüyoruz, neden üzüyoruz? Yani bu noktada yapmamız gereken aslında Allah razı olsun diyeceğiz hep beraber. Bakın yapılan olay belli. Meclise gitti, meclisten geri geldi. Ama dedi ki ben olmadan bu iş olmaz. O zaman doğru yerin Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kurmaylarıyla beraber bir proje hazırlayıp sunmak. E Y T'nin bakın evet doksan dokuz ve iki bin iki yılları arasında bakanlık yaptı. Efendim şunu iddia ediyorum.
Yaşa takılanların sorununu ben çözerim. Bakın, yaşa takılanların sorununu ben çözerim. E Y T'nin sorununu ben çözerim. Yaşa takılanların sorununu ben çözerim. Nasıl mı çözerim? Bir proje yaptım. Hem Sosyal Güvenlik Kurumu'nu kurtarıyorum, hem Hazine-i Maliye'yi kurtarıyorum, hem de yaşa takılmışları kurtarıyorum, kurtarıyorum. Bu projeyi Sayın Cumhurbaşkanım benden istesin, ona gidip sunmaya hazırım. Kurmayları istesin, sunmaya hazırım. Zaten totalda kabul etmeyeceksiniz ama yaşa takılanın süresini de sizlere paylaşayım. Efendim şu anda yaşa takılan beş yüz bin efendim. beş yüz bin. beş yüz bin yaşa takılandan bahsediyoruz. Ve net olarak söylüyorum efendim, beş yüz bin yaşa takılan var burada. Yaşa takılan bu kadar. Eskiden yaşa takılanın net üç milyondu bakın net. Ve gelinen nokta bu. Sadece bunun için Sayın Cumhurbaşkanı'nı üzmeye gerek yok. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı üzmeye gerek yok. Ben projem hazır efendim. Projemi isteyin, takdim edeyim, tam beş yüz bin kişi bugün yaşa takılmadan kurtulacaktır. Ama ne zaman biliyor musunuz? iki bin yirmi bir yılında. iki bin yirmi bir yılında benim projemle yaşa takılan e, tamamıyla artık Türkiye Cumhuriyeti'nin sosyal güvenlik kurumlarından, Bağkurlardan emekli olacaklar. İşte bununla ilgili sunumları hazırlıyoruz. Gerekli çalışmaları yapıyoruz. Projeyi ben hazırladım. Buradan da manşeti söylüyorum efendim. Yaşa takılanların sorununu ben çözerim. Ama nasıl? Sayın Cumhurbaşkanımızın kalbini kazanarak. Sayın Cumhurbaşkanımızın gönlünü kazanarak kazanabiliriz. Elimizden geldiği kadar bizler bir şeyler yaptık. E Y T'nin sorunu var. Kimse Sayın Cumhurbaşkanımıza düşman olmasın. Lütfen. Kimse. Eğer diyorsa ki seçimi kaybedeceğim, ben yine de çıkartmıyorum, sizinle ilgili bir sorun yok. Tam anlamıyla E Y T anlatılamamıştır. Artık yaşa takılanların sorununu ben çözeceğim. Ben çözeceğim. Sayın Cumhurbaşkanımız çözmek istemiyor değil. Ben çözeceğim. Gerekirse külliyeye gideceğim. Gerekirse Sayın Cumhurbaşkanımızın yanına gideceğim. Ama hazırlamış olduğum projeyle tam beş yüz bin E Y T'linin belki de artık emekliliğini birlikte başaracağız. Ben değil. Ben götüreceğim, ben çözeceğim ama hep birlikte başaracağız. Gelin Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı bu konuda bilgilendirelim. Buradan herkese sesleniyorum. Bütün AK Parti kurmaylarına sesleniyorum. Efendim, E Y T'lileri iki bin yirmi bir yılında mutlu edelim. Efendim, üç bin altı yüz ile ilgili polislerimizi, jandarmalarımızı İmamlarımızı efendim aynı zamanda öğretmenlerimizi, sağlık çalışanlarımızı, hemşirelerimizi gelin iki bin yirmi bir yılında mutlu edelim. Kendimi bir siyasetçi gibi görmüyorum. Erhan Nacar'la şimdi programını sunuyorum. Ama ne söylüyorum? iki bin yirmi bir yılında tam beş yüz bin E Y T'linin belki de nasıl emekli olacaklarının yolunu göstermiş oluyoruz.